Bu video siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı hazırlanmıştır. Video içeriğimizde TİGEM nedir? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Size ne gibi fayda sağlar? iki bin yirmi dört yılı güncel damızlık satış fiyatları ne kadar? Damızlık alım başvurusu nereden nasıl yapılır? Gibi sorularınızın yanıtlanması amaçlanmaktadır. Sıradaki videomuzda ise Ziraat Bankası sübvansiyonlu hayvancılık kredi programlarını listeleyerek siz değerli üreticilerimiz ile paylaşılması planlanmaktadır. Bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak en çok merak edilen konulardan başlayalım. iki bin yirmi dört yılı damızlık fiyatları ne kadar? iki bin yirmi dört yılı TİGEM damızlık koyun keçi fiyatları. Altınova Tarım İşletmesi, Anadolu Merinosu. Koç on üç bin yedi yüz elli T L baş, K D V hariç. Koyun on bin T L. Anadolu Tarım İşletmesi, Anadolu Merinosu. Koç on üç bin yedi yüz elli T L baş, koyun on bin T L. Tiftik keçisi, teke beş bin beş yüz T L baş, keçi beş bin beş yüz T L. Ceylanpınar Tarım İşletmesi, İvesi koyunu, koç on üç bin T L, koyun on bin T L. Halep keçisi, teke on bin beş yüz T L, keçi dokuz bin T L. Gökhöyük Tarım İşletmesi, Bafra koyunu, koç on üç bin T L, koyun on bin beş yüz T L. Gözlü Tarım İşletmesi, Akkaraman, koç on üç bin T L, koyun on bin beş yüz T L. Bafra, koç on üç bin T L, koyun on bin T L. Acıpayam, koç on iki bin beş yüz T L, koyun on bin T L. Karacabey Tarım İşletmesi, Türk Tahirova, koç on dört bin yedi yüz elli T L, koyun on bir bin T L. Karacabey Merinosu, koç on dört bin yedi yüz elli T L, koyun on bir bin T L. Kıvırcık, koç on dört bin yedi yüz elli T L, koyun on bir bin T L. Kazım Karabekir Tarım İşletmesi, Mor Karaman, koç on iki bin T L, koyun dokuz bin T L. Malya Tarım İşletmesi, Akkaraman, koç on üç bin T L, koyun on bin T L. Anadolu Merinosu, koç on üç bin yedi yüz elli T L, koyun on bin T L. Polatlı Tarım İşletmesi, Anadolu Merinosu, koç on üç bin yedi yüz elli T L, koyun on bin T L. Polatlı, koç on dört bin T L, koyun on bin beş yüz T L. Ulaş Tarım İşletmesi, Kangal Akkaraman, koç on dört bin T L, koyun on bin beş yüz T L. Elit Kangal Akkaraman, koç otuz bin T L. Değerli üreticiler, işletmeler arası fiyat farkı bulunduğundan dolayı detaylı bir şekilde video içeriğimize yer verme gereği duyulmuştur.
Köpek fiyatları. İşletme adı Karacabey Tarım İşletmesi. Kangal Akbaş, yavru köpek, erkek on iki bin T L, dişi on iki bin T L. Birli köpek, erkek on altı bin T L, dişi on dört bin T L. Ergin köpek, erkek on sekiz bin T L, dişi on altı bin T L. Ulaş Tarım İşletmesi, Kangal Akbaş, yavru köpek, erkek on iki bin T L, dişi on iki bin T L. Birli köpek on altı bin T L erkek, on dört bin T L dişi. Ergin köpek, erkek on sekiz bin T L, dişi on altı bin T L. Ceylan fiyatları. İşletme adı Altınova Tarım İşletmesi. Cinsi Ceylan. Erkek yirmi bin T L, dişi kırk bin T L. Ceylanpınar Tarım İşletmesi. Ceylan. Erkek yirmi bin T L, dişi kırk bin T L. Değerli üreticiler, video içeriğimizde yer vermiş olduğumuz görseller temsilidir. Irkı temsil etmesi amacıyla paylaşılmıştır. TİGEM iki bin yirmi dört yılı damızlık sığır barem satış fiyatları T L baş K D V hariç yirmi beş sıfır bir iki bin yirmi dört güncellenme tarihi. üç beş aylık gebe düve siyah alaca yüz on dokuz bin T L, esmer yüz yirmi bir bin T L, simental limuzin kırmızı angus yüz yirmi üç bin T L, jersey yüz yirmi üç bin T L. altı sekiz aylık gebe düve siyah alaca yüz yirmi bir bin T L, esmer yüz yirmi üç bin T L, simental limuzin kırmızı angus yüz yirmi beş bin T L, jersey yüz yirmi beş bin T L. altı sekiz aylık gebe inek siyah alaca yüz yirmi bin T L, esmer yüz yirmi iki bin T L, simental limuzin kırmızı angus yüz yirmi dört bin T L, jersey yüz yirmi dört bin T L. Sağmal inek siyah alaca yüz on altı bin T L, esmer yüz on sekiz bin T L, simental limuzin kırmızı angus yüz yirmi bin T L, jersey yüz yirmi bin T L. TİGEM buzağı satış fiyatları yedi günlük siyah alaca erkek on dokuz bin T L, esmer erkek yirmi beş bin T L, simental limuzin kırmızı angus erkek otuz bin T L, jersey erkek on bir bin T L. Not: yedi günlük erkek buzağılar için belirlenen fiyatlara bütün ırklarda buzağı dört aylık oluncaya kadar yüz elli T L gün ilave edilerek hesaplanan fiyatlardan satışı yapılacaktır. dört aylıktan itibaren aylık fiyatlar geçerli olup yapılan masraflar ilave edilerek fiyatlar belirlenmektedir ibaresi yer almaktadır. Bilginiz olsun. Sıradaki konumuz TİGEM nedir, görev ve sorumlulukları nelerdir ve size ne gibi fayda sağlar?
TİGEM Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü sekiz altı bin dokuz yüz seksen dört tarih iki yüz otuz üç sayılı Kamu İktisadi Teşebbüsleri hakkında kamu hükmünde kararname hükümlerine tabi olarak tarım ve tarıma dayalı sanayinin ihtiyacı olan her türlü mal ve hizmetleri üretmek amacıyla kurulmuş, tüzel kişiliğe sahip, faaliyetlerine özerk ve sorumluluğu sermayesiyle sınırlı bir iktisadi devlet teşekkülüdür. Ülkenin bitkisel ve hayvansal üretimini artırmak, çeşitlendirmek ve ürün kalitesini iyileştirmek amacıyla yetiştirdiği tohumluk, fidan, fide ve benzeri mallar ile ürettiği damızlık hayvan ve spermaları yetiştiricilere intikal ettirir. İşletmelerden de elde edilecek hayvansal ve bitkisel ürünlerle birlikte çiftçilerden alacağı ürünleri kıymetlendirmek için tesisler kurar, kurdurur, kurulanlara iştirak eder. Bitkisel ve hayvansal üretim, yetiştirme, ıslah konularında araştırmalar yapar, yaptırır ve gerektiğinde diğer ıslah ve araştırma kuruluşları ile işbirliği yapar. Ürettiği her türlü ürün ve hizmet konuları ile ilgili olarak çevre çiftçisi, çiftçi örgütleri ile üretim amaçlı işbirliğine girer. Amaç ve faaliyetlerini gerçekleştirmek için ihtiyaç duyduğu her türlü mal ve hizmetleri yurt içi ve yurt dışından temin eder. Yurt içi ve yurt dışındaki kişi ve kuruluşlarla işbirliği yaparak her türlü mal ve hizmeti temin eder. Bunlara pazara hazırlayarak iç ve dış pazarlarda değerlendirir. Üretim ve işletme faaliyetlerinde bulunmak ve tesislerini kurmak üzere özel ve tüzel kişilerden yer kiralar veya kiraya verir. İşletme ünitelerinde zaman içinde fonksiyonunu yitirmiş kümes, ahır, depo, sundurma ve benzeri binalar yıpranmaya terk edilmemesi ve ekonomiye kazandırması için işletme bütünlüğüne zarar vermemek kaydıyla özel veya tüzel kişilere kiraya verir. Faaliyet konuları ile ilgili üretim ve işletme tesisleri kurmak üzere yurt içi ve yurt dışı özel ve tüzel kişi firmalarla işbirliği yapar, ortaklık kurar ve faaliyete geçmesini sağlar. İşletme yönetimi, proje araştırma, fizibilite ve benzeri mühendislik hizmetlerini yapar ve yaptırır. Çalışma konuları ile ilgili beceri kazandırma seminerleri ve kurslar düzenler veya düzenletir. TİGEM damızlık alım başvurusu nereden nasıl yapılır? TİGEM resmi web sitesinde yer alan büyükbaş veya küçükbaş damızlık talep formunu doldurup TİGEM faks adresine gönderebilirsiniz. İletişim bilgileri TİGEM resmi web sitesinde yer almaktadır. Veya E-Devlet üzerinden video görselinde belirttiğimiz şekilde başvuru adımlarını takip ederek talep oluşturabilirsiniz. Ya da TİGEM resmi web sitesinden damızlık reforme satış ihalelerini takip edip uygun gördüğünüz takdirde talep oluşturabilirsiniz. Farklı bir projeniz varsa TİGEM Genel Müdürlüğü ile iletişime geçebilirsiniz. Resmi belgelere nereden nasıl ulaşabilirim? tigem nokta gov nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.
Devlet destekli koyun kredisi var mı? Ziraat Bankası, İl Tarım ve Valilik İşbirliği'nde bir protokol imzalanarak dönem dönem program açılmaktadır. Program adı: Köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var. Bazılarınız Ziraat Bankası iki yüz elli bin T L koyun kredisi olarak da duymuştur. Çünkü geçen sene öyleydi. Bazı illerde Çankırı, Kars gibi iki bin yirmi dört için protokol yenilemesi yapıldı. Örneğin Kars Valisi limitin dört yüz bin T L olarak güncellendiğini ve başvuruların yıl sonuna kadar devam edeceğini duyurdu. Yaşadığım ilde programın aktif olup olmadığını nasıl öğrenebilirim? İl İlçe Tarım Müdürlüğünüzden, valilik veya kaymakamlıktan öğrenebilirsiniz. Başvuru şartları bölgelere göre farklılık gösterse de ortak kriter genellikle daha önce küçükbaş hayvancılık yetiştiriciliği yapmış veya yapıyor olmak şartı bulunmaktadır. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Mera arazisi kiralanabilir mi? Mera, yaylak ve kışlaklar özel mülkiyete geçirilemez, amacı dışında kullanılamaz, zaman aşımı uygulanamaz, sınırları daraltılamaz. Ancak kullanım hakkı kiralanabilir. beş yılda bir inceleme koşuluyla yirmi beş yıla kadar hayvancılık için kiralama imkanınız bulunmaktadır. Detaylı bilgi için il ilçe tarım müdürlüklerinizi ziyaret edebilir veya mera yönetmeliği hakkındaki mevzuatı inceleyebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Sulama sistemleri alım ve kurulumuna devlet desteği. Program adı Kırsal Kalkınma yüzde elli Hibe Programı. Son başvuru tarihi yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört. Başvuru yeri İl ilçe tarım müdürlüklerinizden başvuru yapabilirsiniz. Yatırım konuları ve uygulama illeri. Bu program aşağıdaki dokuz adet yatırım konusunu kapsar. Tarla içi damla sulama sistemi kurulması, tarla içi yağmurlama sulama sistemi kurulması, tarla içi mikro yağmurlama sulama sistemi kurulması, tarla içi yüzey altı damla sulama sistemi kurulması, lineer veya sentripivot sulama sistemi kurulması, tambollu sulama sistemi kurulması, güneş enerjili sulama sistemi kurulması, tarımsal amaçlı sulama güneş enerji sistemleri, akıllı sulama sistemleri. Bu program kapsamındaki yatırım konuları başvuru yapılan tüm illerde uygulanır. Başvuru sahipleri projenin kabul edilmesi halinde hibe sözleşmesinde yer alacak mal alım tutarının yüzde ellisi oranındaki katkı payını, aynı katkıyı, referans fiyat farkını ve toplam mal alım tutarına ait K D V'nin tamamını kendi öz kaynaklarından, başka bir kamu kaynağı kullanmadan temin etmekle yükümlü ve sorumludurlar. Başvuru şartları ve gerekli evraklar hakkında detaylı bilgi için Hayçep YouTube kanalımızı veya il ilçe tarım müdürlüklerinizi ziyaret edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.